Bizi aldattınız.
Siz gerçekten ailelerinize iade edeceğimizi mi zannettiniz?
Siz yalancısınız.
Yalancı olan biz değiliz. Yalancı olan sizin umutlarınız. Sizin boş umutlarınız. Boş umutlar insanları aldatırlar. Artık anne baba faslı bitti. Unutun. Anne babayı unutacaksınız.
Gel.
Bulunan çocuklar onlar değilmiş.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Başarısız olduk. Yarın Yüce Efendi'nin bizi hayatta bırakacağı bile belli değil. Farah orada bir yerde bizi bekliyor. Onu kurtarmamızı bekliyor. Ne yapıyoruz?
Padre sensin. Ne yapacağımızı söylemen lazım.
Yarın önce hayatta kalmaya çalışacağız. Eğer hayatta kalabilirsek Farah'ı kurtaracağız. Farah, neredesin?
Yeni odanız burası.
Sen de yalancının tekisin.
Ben değil. Ana size yalan söyledi. Merak etmeyin. Bana da çok yalan söyledi sizin yaşınızdayken. Alışacaksın. Alışacaksınız.